O zaman söndü. O zaman söndü.
Daha ya.
Millet bağırıyordu, duman var, duman var. Dışarı çıktık. Bir baktım komşunun çatıda duman var. Baktım kapıları kilitli. Kadın kendisi banyodaymış. Balkondan girerek yukarı çatıya çıktım. Yangın söndürücüyü direkt ateşin üzerine sıkarak ilk önce bir müdahale ettim. Söndürdüm. Ondan sonra itfaiyemiz yetişti sağ olsun. Onlar da müdahale etti. Kazası belası can kaybı olmadan kurtardık. Fadime Ölmez teyzemin, yaşlı teyze tek başına yaşıyor. O anda banyodaymış. Eve girince onu banyoda uyardım. Çabuk üstünü giyin dışarı çık diye. Onu çıkardım. Sonra çatıya müdahale ettim yangın söndürücüyle ve söndürdüm. Sonra itfaiyemiz geldi.
Şimdi ben hemen yukarı çatıya çıktım ama böyle duman, alev, felaket. Oradan bir şey buldum, alüminyum tencere, büyük tencere.
Çok tencereler çok orada.
Kafama geçirdim, kafama geçirdim. Yeğenime de bir zini buldum. Dedim oğlum telefonun ışığını tut ama göz gözü görmüyor. Sürüne sürüne çatının altından gittim. Alevin üzerine 3 tane yangın söndürücüyü boşalttım, alev söndü. Ondan sonra Burdur itfaiyemiz yetişti.
İsmail'im.
Yetişti, yetişti.
Şuradaki kablodan mı oluyor?
Oraya bir kablo geliyor. O kablodan kablo
Bak, banyoya girdim, banyo yapıyordum. Bunun hanımını önden çağırdım, arkamı sürüver diye. Geldi, arkamı sürüverdi, çıktı gitti. Ben de hemen su dökünüp çıkacaktım. Sesleri duyunca kapıyı zencinde giyinmeden bir şeyimle çıktım işte gördü.
Ben yaptım onu.
Tamam, olanı bu. Başka bir şey görmedim.
Burnum yıkadım, simsiyah her tarafı. Yani yıkadım, şey yaptım. Yeğenim de ışık tuttu.
Nerede oturuyorsun ama dur, evin burada.
Şirinevler 20. Sokak'ta bir ev yangını ihbarı aldı arkadaşlarımız. İvedilikle olay yerine geldik. Çatı arasında gelişigüzel geçiren elektrik tesisatında meydana gelen kısa devre sonucu çatı arasındaki muhtelif eşyalarda bir yangın meydana gelmiş. Ekiplerimizin erken müdahalesiyle yangın çatıya sirayet etmeden, bitişik nizam diğer yerlere sirayet etmeden hızlı bir şekilde söndürüldü. Ben vatandaşlarımızdan ricam elektrik tesisatlarını mutlaka sıvı altından, demir boru içerisinden geçirmeleri, gelişigüzel geçirilen elektrik tesisatlarında, özellikle çatı arasındaki tesisatlarda yüksek sıcaklıktan dolayı, ısıdan dolayı deformasyonlar meydana geliyor. Bu da çok küçük ihtimal olsa da yangına sebebiyet veriyor. Ama bizim için ihtimalin küçüğü büyüğü olmaz. İhtimal ihtimaldir. Önlemlerimizi alalım.
Teşekkür ederim.